Osmangazi Belediyesi on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı üç gün süren etkinliklerle kutladı. Konserler, sergiler, turnuvalar, sanattan spora çeşitli programlar hayata geçirildi. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı Osmangazi Belediyesi'nin düzenlediği büyük bir kortej yürüyüşle kutlandı. Fomara Meydanı'ndan başlayan ve Osmangazi Meydanı'na kadar süren yürüyüşe yediden yetmişe yüzlerce kişi katıldı. Coşkulu kalabalık, Türk bayrakları ve Bursaspor bayraklarıyla marşlar eşliğinde yürüdü. Osmangazi Halk Dansları Topluluğu'nun yöresel kıyafetleriyle renk kattığı korteje Bursaspor taraftarları da destek verdi. Bazı vatandaşlar da balkonlardan ve yol kenarlarından alkışlarla bu coşkuya ortak oldu.
Yüzlerce gencimiz, Bursaspor Taraftar Derneklerimiz, Bursalılar, Osman Gaziler hep birlikte coşkuyla kutluyoruz. Şunu çok iyi biliyoruz ki yüz yıl önce Atatürk silah arkadaşları Samsun'a indiklerinde zaferden ve başarıdan bir gün olsun şüphe etmediler. Önce inandılar, kendilerine inandılar, sonra bu ülkenin insanlarına inandılar ve Kurtuluş Savaşı'nı kazanarak bizim bugün burada özgür bir şekilde bu bayramı kutlamamızı sağladılar. O yüzden onları unutmayacağız. O gün oynanan oyunların bugün de oynanmaya çalıştığını farkına varacağız ve önderimiz, ebedi liderimiz Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ışığında bu oyunları dün nasıl bozduysak bugün de bozacağız. Bu gençlerle birlikte önümüz açık diyorum. Tekrar bayramımız kutlu olsun.
Kortej, Osmangazi Meydanı'nda Osmangazi Gençlik Orkestrası ve Korosu'nun İzmir Marşı performansıyla karşılandı. Kutlamalar Bahtiyar Özdemir'in enerjik konseri ve doksanlar Partisi ile devam etti. Üç gün süren bayram etkinlikleri coşku dolu anlarla sona erdi.